Ben Seda Yavaş. Türkiye'deyim. İzmir'deyim. Buca'dayım. Bizi buraya getiren Türkiye Cumhuriyeti'nden, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Türk Hava Yolları ailesinden, tanıdığım tanımadığım bütün Türk vatandaşlarından, arkadaşlarımdan, dostlarımdan, herkesten çok teşekkür ediyorum. Bu sefer sevinçten ağlıyorum. Hala Türkiye topraklarında olduğuma inanamıyorum. Sizlere cevap veremiyorum. Arıyorsunuz, soruyorsunuz. Çok mutluyum. Türk olduğum için gurur duyuyorum. İzmir, Buca'da e, bir yurda alındık. Tertemiz. Çok güzel. Her şeyimiz sağlanıyor. Bizi Türk bayraklarıyla karşıladılar. Sevinçten ağlıyorum. Rüya gibi. Üç gün sürdü Chennai'den buraya gelmem. Önce bir buçuk gün konuşamıyorum. Bir buçuk gün otobüs yolculuğu yaptık. Mumbai'ye ulaştık. Sonra uçak. Şimdi İzmir'deyim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ne çok teşekkür ediyorum.
İsmim Seda Yavaş. Ben bir Türk vatandaşıyım ve bundan gerçekten gurur duyuyorum. Çünkü yazımı paylaştıktan sonra Türkiye'den, hatta dünyadan yüzlerce insan hiç tanımadığım halde bana destek olmak için bir sürü mesaj gönderdiler. Ne varsa ülkemin insanlarında var ve ben ülkeye dönmek istiyorum. Çocuklarıma, aileme dönmek istiyorum. Burada kalan yüzlerce, belki de binlerce Türk vatandaşı var. Hepsi Türkiye'den gelecek bir uçağı bekliyorlar. Hepsi ayrı şehirlerde. Ben sadece onların bir tanesiyim. Bir gemi varmış, Türkiye'ye gidiyormuş. Açıkmış kapıları, o gemiye ulaşmam lazım. Birisinin beni hastaneye götürmesi lazım. Onca uçak, onca yolculuk, onca sokaktaki günlerden sonra enfekte olmuş olabilirim. Ülkemin bana yardım etmesini, benim gibi Türk vatandaşlarına yardım etmesini istiyorum. Arayan soran herkese binlerce kere teşekkür ediyorum. Ne olduysa on gün içinde oldu. Ne söyleyebilirim? Akıl sağlığım yerinde değil artık. Gerçekten mantıklı düşünemiyorum. Ülkemden, acilen Türkiye'den bizi kurtarmak için bir uçağın gelmesini bekliyoruz. Yalvarıyorum ülkeme. Yapacak biliyorum, ben yapacak biliyorum. Yani çok kötü bir şey bile olsa içimizden bir Türk bile Türkiye'de kötü şartlarda hastanede başına gelecek bir şey bile olsa bu Türk topraklarında olsun, ülkemde olsun, burada olmasın, burada kal- kal- kalamayacağım.
Ablam Seda Yavaş, kendisi Mart ayının başında Hindistan'da Chennai'nin bir yarımada bir bölgesinde Watsu su terapisi fiziksel engelliler için ondan bir eğitim için sertifika almaya gitti. Kısa dönemli bir sertifika olacaktı bu. Fakat her şey on gün içinde gelişti. O zaman sadece Çin'de bu virüs yaygınlığı vardı ve hani Hindistan ve Türkiye'de kapıların kapanma gibi söz konusu değildi. E, biletini biz daha erken tarihine yirmi birine e, Mumbai'den e, direkt İstanbul'a uçuş Türk Hava Yolları ile bütün işlemleri tamamlandı. Bu arada e, biz e, yurt içinden e, konsolosluklarda aldırılma öğrenci talebinde geç kalındık. Dolayısıyla havalimanına gittiğinde havalimanında e, uçuşların iptal olduğunu ve muhatap bulabileceği kimse kalmadı. Gün içinde e, Mumbai'nin saat gece on birden sonra sıkı yönetim ilan edileceği polisler tarafından söylenince başka bir şehre veya orada kalabilecek yeri olmadığı için iki gün orada kaldırımda beklemek zorunda kaldı. Ve ondan sonra da Mumbai'den son bir uçak bularak tekrar Chennai'ye geçti. Chennai, Chennai'deki gittiği otel e, polisler tarafından barikat kurulup e, mağdur durumda kaldığı için sağ olsun e, aracılar ve sevdiğimiz Türk halkından bir yardım gelerek e, bir bayan, Türk bir bayan, o da kendisi Kıbrıs'ta e, mahsur kaldığından dolayı eşi Hintli, e, eşinden rica ediyor, dört buçuk saatlik yoldan gidip kız kardeşimi oradan alıyor, evine götürüyor. Şu an onun evinde. Ama bizim hani e, bir Türk konsolosluğunu misafirhane gibi bir yerde, emin ellerde, hani Türkiye'ye getirilmesi ne kadar getirilebilir ama orada başına bir şey gelse ulaşabileceğimiz hiçbir şey yok. Ve bu dönem yolculuğu içinde bu mikrobu kaptıysa ve orada karantinaya alınacaksa yine bizim hani bu konuda buradan çaresiz yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Devlet büyüklerimizden yardım talep ediyorum. Kendi ülkemizde karantinaya alınsın. Yeter ki topraklarımızda olsun. Lütfen bize yardım edin.